Yüzyılın ayıbına son verin diyoruz. Yıl yıldan kötü geldi. Önce bütün çalışanların ücretleri budandı, aşağıya çekildi. Ulusal servetten emekçilerin aldığı pay kademe kademe azaltıldı. İşe yeni başlamış çalışanlar için geçici kısa süreli olması gereken asgari ücretin ortalama ücret haline dönüştürüldü. iki bin iki yılında en düşük emekli aylığı iki yüz elli yedi lirayken asgari ücret yüz seksen dört liraydı. Yani asgariden yüzde kırk fazlaydı. Tarih boyunca asgari ücretin üstünde olan emekli aylıkları iki bin yirmi altı, iki bin on altı yılına geldiğinde adım adım düşürülerek asgariye eşitlendi. Sonra tam bir felaket. iki bin yirmi dört yılında asgari ücret diye ara zam uygulanmayarak haksızlık yapıldı. Koca yılı bin yedi yüz iki lirayla geçirdiler. Bugün on iki bin beş yüz lira olan emekli aylığı asgari ücretin yaklaşık yüzde kırk altında. Yani iktidar yirmi iki yılda yüzde kırk fazlayı yüzde kırk eksiye çevirmeyi başardı. iki bin yirmi dört yılı emekli ilan edenler bizlere yüz yılın ayıbını yaşattılar. Maaşlar kiraya yetmiyor, barınamıyoruz. Aldığımız üç kuruş bile, ile beslenemiyoruz. Artık yeter, geçinemiyoruz. Kışın ayazında gece bekçiliği, köşe başlarında tablacılık yapmak istemiyoruz. iki bin yirmi beş yıl bütçesinde bugüne kadarki hak kayıplarımız gözetilerek en düşük emekli aylığının en düşük memur maaşı ile eşitleyip diğerlerine de aynı düzeyde zam yapılmalıdır.
Saraylar, saltanatlar çöker. Kan susar, bir gün zulüm biter. Menekşeler de açılır üstümüze. Leylaklar da güler. Bugünlerden geriye bir yarına gidenler kalır. Bir de yarınlar için direnenler. İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Emekçinin anasının ak sütü gibi hakkı olan insanca yaşama yetecek ücret iktidar yandaşlarına aktarıldı. Dolar milyarderleri ve milyonerleri daha da çok semirsin diye kur korumalı mevduatlar icat edildi. Döviz garantili yap işlet devret modelleriyle halkın servetine el konuldu. Çoktan iflas etmiş neoliberal borç faiz döviz ekonomisiyle bütün halkı fakirleştiriyorlar. Özelleştirmelere duyamıyorlar. Daha geçen ay işçileri kış, kış kıyamette sefalete atmak pahasına Şahiran, Nallıhan madenini bile özelleştirmeye çalıştılar. Çalışanlara hedef enflasyona göre zam yapmayı planlıyorlar. Altta kalanın canı çıksın diyorlar.
Ülkemiz emekçi halkını cendereye alan borç faiz döviz özelleştirme tuzağında hızla kurtarılmalıdır. İşbirlikçi holding sermayenin boyunduruğunu kırmak, çocuklarımıza, torunlarımıza kendi ülke, ülkelerinde onurlu bir gelecek kurmak zorundayız. Bunun yolu Cumhuriyet'in kuruluş yıllarında olduğu gibi devlet öncülüğünde tarım ve sanayi işletmeleri kurarak istihdam yaratmaktır. Dışa bağımlı hale getirdiğiniz tarımı desteklemektir. İflasa sürüklediğiniz esnafı, KOBİ'yi teşvik etmektir.
Demokratik sendikalar ve kitle örgütleri düzenden yana tavır koyamaz. Düzene karşı tavır koymalıdır. Diyoruz ki gelirde adalet, vergide adalet, gelirde adalet, vergide adalet, gelirde adalet, vergide adalet.
Bizler Silifke'den başlayarak yol güzergahındaki il ve ilçelerden Ankara'ya kadar sokak ve meydanlarda geçinemiyoruz, beslenemiyoruz, barınamıyoruz diye haykırdık, duymadınız. Bir daha iktidara sesleniyoruz. Duyun emekliyi, emekçiyi. Bizlere sosyal, siyasal ve ekonomik olarak insanca yaşayacağımız olanakları sağlayın. Mahkeme kararlarına rağmen enflasyon sepetindeki verileri açıklamayan, güvenilirliğini yitirmiş TÜİK'in ısmarlama oranlarına göre yap- yaptığınız artışlarla adeta bizimle alay ediyorsunuz. Gerçek hayatın öyle olmadığını siz de biliyorsunuz. Susmayacağız, kanaat getirmeyeceğiz, biat etmeyeceğiz. İnsanca yaşama koşullarına kavuşana kadar mücadelemizi sürdüreceğiz.
Vur, vur, inlesin, saray dinlesin. Vur, vur, inlesin, saray dinlesin. Vur, vur, inlesin, saray dinlesin.
Evet dostlar, bizler mevcut iktidardan kısaca şu taleplerde bulunuyoruz. En düşük emekli kök maaşı en düşük memur maaşına eşitlensin. Aylık bağlama oranı yeniden yüzde yetmişe çıkarılsın. Güncelleme kat sayısında milli gelir artışından pay verilsin. Emekli aylıkları bağımsız kurumlarca açıklanan gerçek enflasyon oranına göre yapıp otomatik olarak güncellensin. Emekli, dul ve yetimlere Ocak, Nisan, Temmuz ve Ekim aylarında olmak üzere yılda dört kez asgari ücret düzeyinde ikramiye ödensin. Derhal tüm emekli dul ve yetimlerin kök maaşlarını acilen on iki bin T L seyyanen zam yapılmalıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde emekli sendikaları statü yasası çıkarılarak toplu sözleşme yapma hakkımız anayasal güvence altına alınmalıdır.
İntibak yasası acilen çıkarılarak iki bin öncesi ve iki bin sonrası emekliler arasındaki maaş eşitsizliği giderilmelidir. Emekli maaşlarında kesilen muayene, ilaç ve tüm sağlık kesintilerine son verilmelidir. Şehir içi tüm toplu taşıma araçlarında emeklilere ve eşlerine ücretsiz ulaşım hakkı sağlansın. Temel gıda maddeleriyle elektrik, su ve doğalgaz faturaları üzerinden alınan K D V kaldırılmalı, temel yaşama yetecek olanı ücretsiz verilmelidir. Banka promosyonu günün koşullarına göre değerlendirilmeli, her yıl aylık artışına göre güncellenmelidir. Konut sahibi olmayan emeklilere TOKİ tarafından ucuz, ucuz konut sağlanmalı, emekliler konut sahibi olana kadar barınma yardımı yapılmalıdır. Sosyal devlet gereği olarak dul ve yetim maaşı en düşük emekli maaşından az olmamalıdır. Çalışan emeklilerden sosyal güvenlik destekleme primi adı altında kesilen yüzde otuz ikilik dilim kaldırılmalıdır. E Y T sorununu çözmek için S G K sistemi yeniden kökten reform edilmelidir. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Türkiye Emekliler Derneği Mersin Şubesi ve iki bin yirmi bir Tüm Emekliler Sendikası adına hepinize selamlıyorum.